Evet, ilçe kamuoyunda konuşulan Değirmenköy Kilisesi ile ilgili bölgeyi gezerken oraya da bir uğrayalım dedik. Kaçak yapıyla mücadele ederken tarihi alanların da tarumar edilmesinde kamuoyunun gözüne sunalım istedik. Ve bununla ilgili de mevcut durumu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi bakın, hani koruma altında olan tarihi kilisemiz budur. İçeride bakın basit sıradan bir tel çekilmiş ve o da zaten yıkılmış. Görüyorsunuz. Ciddi anlamda talan edilmiş bir kiliseden bahsediyoruz. Talan edilmiş bir tarihi kilise de demek istemiyorum. Tarihi varlık, tarihi, kültürel zenginliğimiz. Bakın buralar kazılan yerleri görüyorsunuz. Size birazdan ilginç bir şey göstereceğim arkadaşlar. Nasıl bir tarumar edildiğini görmeniz açısından bence önemli. Önemli. İşte görüyorsunuz tarihi bu anlamda işte her taraf kırılmış, dökülmüş. Her yerde bir şeyler aranmış. Tabii en son aramalar bittikten sonra ilginç bir şey yapmışlar. Bakın şurada bir işte sonradan yapılan kiriş, beton, dökülen betonun çökmesini görüyorsunuz. Önceki yapılmış halini. Bakın arkadaşlar, esas şunu göstermek istiyorum size. Şurada bir tane kolon. Bakın bu kolon yukarıya kadar gidiyor. Çok sağlam bir ağaçtan yapılmış. O el işçiliğiyle yapılmış. Altında bir sütun var. Altındaki bu sütunu almak için, bu sütunu alabilmek için mermerden bir sütun görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kolon olarak kullanılan ağaç baltayla kesilerek ortadan sütunun üzerinden kaldırılmaya çalışılmış. Sütunun üzerinden alınmaya yarıya kadar kesilmiş. Halen devam ediliyor. Çok yakın zamanda da yapılmış ve burada yapılmak istenen şey şu aşağıda gördüğünüz motifli mermer sütunun alınması için bu gördüğünüz kolonun, ağaçtan olan kolonun buradan alınması gerekiyor. Bu kolon buradan alındığı zaman şu oluyor. Bakın yukarıda gördüğünüz şurası olduğu gibi çökme ihtimali var. Yani bu kadar şurada alınacak. Ve bu sütunu muhtemelen satmak ya da birilerine götürüp vermek için Yapılan bir şey. Bu sütundan başka hiçbir şey olmaz. Sadece sergilenir. Bu sütunu burada sergilemek dururken niye bir başkalarına verelim ki? Bakın görüyorsunuz arkadaşlar, daha yakından göstereyim size. Ağaç dediğimiz bu kolon, yani yaklaşık 7-8 metrelik kolon ağaç. Şimdi dibi, bakın bunu işte demirle güçlendirmişler için zamanında ilk yapılırken 1800'lü yıllarda. Ve biz altındaki mermer sütunu almak için bizim insanlarımız bunu yarıya kadar kesmişler ve bu alındığında burası çökecektir, bu binanın çatısı tamamen çökecektir. Tek şu anda taşıyan en önemli sütun, kolon bu. Yine burada bak görüyorsunuz dibini, işte bu sütunun dibi de kazılmış. Şöyle. Hani kazılmıyor diyor. Yani bu aslında bu çok önemli bir şey. Bu bizim tarihsel zenginliğimiz. Buraya sadece kilise olarak bakmamak gerekiyor. Burası sadece kilise değil. Burası kültürel anlamda bizim tarihimizi, bölgemizin tarihini biz torunlarımıza anlatacak bir yapı. Şuradaki taşların alınması. Bakın şu taşlar sökülmüş. Bakın bu taşlar sökülmüş buradan. Yani o taşların arasında ne vardır diye eşelenmiş. Ne bulacaksın kardeşim? Taşın arasına ne koyabilir? Harç koymuştur, çamur koymuştur, toprak koymuştur. Şöyle bakın arkadaşlar yine. Yani her taraf bu şekilde. Hani yapılmıyor, kazılmamış. Hadi buyurun bakın bu ortada. Temelin altına kadar inilmiş bir nokta. Bakın temelin altı burası. Yani bunları bu bizim kültürel anlamda zenginliğimiz diye düşünüyorum. Şöyle göreceksiniz yani yıkılıyor. Muhtemelen 10 yıl içinde de tamamen çöp haline gelecek bu bakımsızlık devam ederse. Korursak, bu kültürel varlığı korursak torunlarımıza bir miras bırakmış oluruz. Yok korumazsak da böyle şuradaki alınacak sütun, şu gördüğünüz sütunu almak için de bu binanın yıkılmasına hep beraber vesile olmuş oluruz. Ne diyeyim yani, burada söyleyecek çok fazla bir şey bulamıyorum. Ama bu bizim zenginliğimiz, bu zenginliğimizin de farkında olmamız lazım. Yetkililerin bir an önce buraya gerçek anlamda bakım yapmaksa, şuysa ya bakımlı bir hani bakım yapıldığı iddia edildi geçtiğimiz günlerde. Bu bakımlı hali ise bırakın bakımsız kalsın diyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi diğer konularla ilgili de fotoğraf olarak, fotoğraf albümü olarak sizlerle bu kaçak yapılaşmayla ilgili de onları paylaşacağım. Hoşça kalın.